Hocam geldiğinizden beri on numara pozisyonunda Ozan Tufan'ı oynatıyordunuz ama bugün bir farklılık yaptınız. Draguş'u öne sürdünüz. Kendisi aslında iyi de oynadı. Transfer söylentileri de var kendisi hakkında. Siz kendisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Trabzon'daki geleceği ve bugünkü iyi performansı hakkında.
Aslında e, tabii bugünkü bir kere dizilişimiz söylediğiniz gibi değildi. Normalde üç dört üç baskısıyla başladık. Ta e, maçın sonuna kadar hemen hemen hem üç dört üç baskı ve karşılamayla oynadık. Draguş bugün Draguş'u özellikle koymamızın sebebi hem hızı hem fiziksel e, fazlalığı ama birinci derecede hızı. Bunu da bugün bence sahada olduğu dakikalar boyunca <clears throat> iyi sergiledi. Hatta ona söyledim yani altmışıncı dakika on beş dakika daha devam et, hızını arttır. Ee, sonra değişiklik yapacağım diye. <clears throat> Golünü de attı ama burada oyuncu performanslarından ziyade takımın bulunduğu şu anki durum çok değerli bence. Ee, olumlu görüyorum. Draguş, herkesin kendi geleceğiyle ilgili fikri ve kararlarını daha henüz bunları konuşmadık. Şu an bizim odaklanmamız gereken şey o söylediğim normalleşmeyi sağlayacak puan ve puanları kazanmak. Bu gerçekçi bir yaklaşım bence. Sonrasında da hedefimiz olan kupaya tamamıyla odaklanmak. Bu arada iyi tarafı var. Özellikle Tony'nin ki bence bu riskli. Siz sormadınız ama ben söyleyeyim. Riskli sırf e, onu görelim diye e, o da çok istedi oynamak. on beş dakika e, kullanmak o bizim için pozitif. Dolayısıyla e, Savic'in e, bu kadar ciddi bir e, tempolu bir oyunda oynamak istemesi ve doksan dakikayı tamamlaması hiçbir şey olmadan olumlu şeyler. Giren oyuncuların özellikle <clears throat> e, mesela oyunun son bölümünde e, Ozan ve e, Edin altıda kullandık. Kullanmak zorunda kaldık. Aslında her şey istediğimiz gibi bitti ama e, dediğim gibi bir bölüm var. Penaltı ve sonrasındaki o yediğimiz, yani bazen nasip de diyorsun, başka bir şey diyemiyorsun. Yani Fenerbahçe'yi Fenerbahçe bugün bizi oyun olarak yendi. Kimse diyemez bence. Kimse kusura bakmasın. Trabzonspor büyük takım gibi oynadı. Daha önce maçı bitirebilirdik ve kontrol elimizde tutabilirdik.
Hocam bugün sahaya sürdüğünüz on bir maçtan yaklaşık on saat önce sosyal medyada yer aldı. Bu e, rakibin size uyguladığı taktik de bir acaba belirleyici unsur olmuş mudur? Bir de ilk yarı ve ikinci yarıdaki bu farkı acaba nasıl yorumlarsınız?
Vallahi bak geçen hafta da böyle bir sorun yaşadık ama
Teşekkür ederim.
Ya, taktiksel olarak böyle bir şey söyleyemem ama ilk yarı özellikle tüm çalıştığımız şekilde hemen hemen her şeyle gayet iyi, e, olumlu yakaladığımız fırsatlar var. Direkten dönen top var, öncesinde var. E, rakibin özellikle özellikle birebir de yakaladığımız pozisyonlar var. Onları daha doğru, daha iyi değerlendirebilirdik. İlk yarı içeriye daha farklı sonuçla girebilirdik. E, Fenerbahçe açısından baktığınızda ilk yarı onlar için çok olumsuzdu. İkinci yarının ilk on beş dakikasını bence atlatmış olsaydık taraftarın da tepkisi büyüyecek diye düşünüyordum. <clears throat> Fakat e, penaltı ve sonrasında arka arkaya gelen yapılan e, pozisyon hataları, beklenmedik goller e, bir anda e, oyun hiç istemediğimiz bir duruma geldi. İşte bu durumlarda oyuncularımız aslında bu konuda tecrübeliler. Bu durumları biraz daha e, doğru geçirmemiz lazım. Topa sahip olarak e, ve sakin kalarak oyunun kontrolünü yavaşlatmamız gerektiğini de söyledik ama bugün e, özellikle ikinci yarının başında bunu e, beceremedik, başaramadık.